Şubat iki bin yirmi üç tarihindeki depremde çok ciddi ağır hasar aldığından Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından ivedilikle burada çalışmalara başlanıyor. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Hatay ilimizde yaşanan ağır depremlerden sonra Habib-i Neccar Camii çok ciddi bir ağır hasar almış. Bu hasarlardan sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından burada çok ciddi incelemeler yapılmış. Akabinde de Kültür Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Konya Büyükşehir Belediye'mizin paydaşlığı altında yapım çalışmalarına başlanmıştır. Burada zemin, beden duvarları dahil bütün yapılarımızı güçlendirme teknikleriyle yeni depreme hazır hale getirilmesi amaçlanmaktadır. Bununla birlikte kubbemizde yer alan çok aşırı yükün, bin beş yüz tona yakın bir yükün kaldırılarak yerine ahşap bir çatı örtüsüyle, kubbe örtüsüyle yapılmasıyla Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Hatay'ın, Antakya'mızın Türkiye Cumhuriyeti Devletimize katıldığı günde de ibadete açılması hedeflenmektedir.
Hatay'da sadece yıkılan konutlar olmadı, aynı zamanda kentin kadim kültürüne dair, geçmişin mirasına dair.